Hadi hanımlar afiyet olsun. Hoş geldiniz tekrar. Hadi bakalım ben de şundan tadacağım. Ay, çok nefis görünüyor.
Eşim Nizoş beni kolay kolay öyle bir yere bırakmaz. Ama Belginciğimi bıraktı işte.
Ay çok teşekkür ederim. Çok güzel bir şey bu gerçekten.
Bence. Yine bizi çok güzel ağırladın Belgin'cim.
Ay ne güzel. Ne demek. Çok memnun oldum. Canım komşularım iyi ki geldiniz. İyi ki varsınız.
Sağ ol, sen de iyi ki varsın.
Ama görgü bambaşka bir şey. Doğuştan asil benim komşum.
Her haliyle giyimi, kuşamı, yürüyüşü pek zarif pek.
Ah kalp kalbe karşı. Ne iyi ettiniz de geldiniz hanımlar. Vallahi gerçekten.
İyi, nasıl buldunuz çiğ köfteleri hanımlar?
Harika.
Muhteşem.
Ya nereye harika, neresi muhteşem. Ya bildiğin çiğ köfte.
Bildiğin çiğ köfte olur mu hiç? Bu Memik Usta'nın çiğ köftesi.
Ha, bilmediğin çiğ köfte.
Evet, ellerine sağlık.
O şimdi bildiniz.
Gerçekten güzeldi, çok.
Afiyet şeker olsun hanımlar, lady'ler, gentlemenler.
Sağ olasın.
Gentleman de ben olayım ha.
Ha, tabii ki.
Aha sen bir gentleman.
Evet. Centilmeni alkışlıyoruz. Teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Bana bak Zekai. Misafirler gidene kadar sakın bu odadan çıkayım deme. Komşular seni bu kızılderili kılığında görmediler. Birdenbire ortaya çıkıp ödlerini patlatma. Tamam mı kardeşim?
Sen var büyük hata yapmak abla.
Heh, başladık. Allah'ım ya sabır. Yine ne hata yapmışım?
Sen var komşuları oturan ayıdan izinsiz Siyu topraklarına sokmak.
Burası orman değil, çeyrek zeka kardeşim. Burası apartman, apartman.
Burası Siyu toprakları. Bu toprakların şefi oturan ayı. Hı?
Buranın aidatını oturan ayı mı ödüyor, ben mi ödüyorum?
Sen ödemek abla.
O zaman buranın şefi benim. Burada benim dediğim olur.
Uk.
Bak sen burada uslu uslu oturursan ben var sana çiğ köfte getirmek.
Anam. Sen mi yapmak?
Yok, Memik Usta yapmak.
<laughs> Çiğ köfteyi duyunca ağzının suyu akmak değil mi? Köfte hor. Memik ustacığım nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz, işleriniz nasıl?
Valla değişi Belgin Hanım, bir gün ele bir gün böyle. Bazen işlerim rast gidiyor. Bazen de düşeş deyip yek geliyor.
Alemsiniz vallahi. Vallahi harika olmuş. Ellerinize sağlık Memik Usta.
Altın günümüze renk kattın vallahi usta.
Sana çok zahmet oldu Memik Usta. Köfteyi yoğur. Ondan sonra getir. Bir de bize ikram et. Helal olsun.
Bizi kırmadınız Memik Usta. Çok sağ olun. Çok nefis olmuş, ellerinize sağlık.
Yahu zahmet ne demek hanımlar? Ya yoğurmak, yapmak, pişirmek, yani hepsi benim için bir zevktir. Yiyin hanımlar, diliz damağınız şımarsın.
Ne güzel dedi ya. <laughs> Ha, demek dilimiz damağımız şımarsın ha. <laughs> Alemsiniz Memik Usta.
Diliz damağınız şımarsın lafını da ustamız derdi. Yani çok disiplinli adamdı. Başımızda dururdu. Oğlum acemi olmayın, yüzünüze gözünüze bulaştırmayın <laughs> derdi. Yani ustamız sayesinde ustalaştığını öğrendiysek onun sayesinde öğrendik.
Ne güzel, ne güzel.
Hanımlar biliyor musunuz? Memik Usta sadece mutfakta hünerli değil. Türkü söylemekte de çok usta.
Vay.
Evet, duymuştum öyle bir şey. Türkücülüğünüz de çok meşhurmuş Memik Usta.
<laughs> Ya abartı siz leydiler. Ben hele bir menşurluğum yok yani türkücülükte. Söyleyeyim hele kendim kendime.
Bizi o güzel sesinizden mahrum etmeyin Memik Usta.
Bizim için de birkaç türkü söyleyin Memik Usta.
Ya yapmayın hanımlar, yapmayın leydiler. Ya beni mahcup ediyorsunuz.
Ay hadi bizi kırmayın Memik Usta ha? Hadi kırmayın bizi.
Hanımlar, bir türkü söyletmeyin, valla iştahınız kapanır. 1 lira verirsiniz söyletirsiniz, 5 lira verirsiniz susturamazsınız. <laughs>
Ay çok hoş. Hadi deneyelim o zaman. Bakalım susturuyor muyuz, susturmuyor muyuz ha? <laughs> Memik Usta.
Evet hanımlar, başlayık. <laughs> Karanfil eker misin?
Cananım,
Karanfil eker misin?
cananım,
Bu aşkı çeker misin?
cananım,
Bu aşkı çeker misin?
cananım,
Bir ettiklerini,
cananım,
bir ettiklerini, ahirette çeker misin?
cananım, cananım,
Ahirette çeker misin?
cananım,
Oy can, oy can, oy can, oy.
cananım,
Oy can, oy can, oy can, oy.
cananım,
Öldürdün beni can oy.
cananım,
Soldurdun beni canım, cananım.
Harika. Çok güzel.
Bahçede yeşil çınar, boyum boyuma uyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Nanay, nanay, nanay güzelim, nanay, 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 nanay esmerim, nanay. Köprü altı kapı kara, Suzan gel beni ara. Köprü altı kapı kara, Suzan gel beni ara. Saçlarıma kumlar doldu, kumlar doldu, kumlar doldu. Tara kal da sen tara. Saçlarıma kumlar doldu, kumlar doldu, kumlar doldu. Tara kal da sen tara.
Ah, ah, ah.
Sine sine, sine sine, ben giderem vay vay sine sine. Ben giderem vay vay sine sine. Gümüş gerdanlık taktırmış, gümüş gerdanlık taktırmış. Kardan beyaz vay vay sine sine. Kardan beyaz vay vay sine sine. Yar şıngırdar şıng şıngırdar, kemer belde şıngırdar. Yar şıngırdar şıng şıngırdar, kestek belde şıngırdar. Yar şıngırdar şıng şıngırdar, kemer belde şıngırdar. Yar şıngırdar şıng şıngırdar, kestek belde şıngırdar.
Harika. Çok güzel oldu.
Ağzınıza sağlık.
Siz de sağ olun.
Ay, çok güzeldi.
Sağ olun. Sağ olun usta.
Türkü söylediğinizi bilmiyordum Memik Usta.
Bilmeyen zaten hayret ediyor. Hayretten dillerini dişliler.
Hem lezzet ustası hem türkü ustası. Bizim mahalleye böylesi gelmedi vallahi Memik Usta.
Bizim oranın bir lafı vardır, bilir misiniz?
Nedir usta?
Diş yokken damak vardı. Yani benden de ustası olacak, benden de ustası gelecek. Maksat gönüller hoş olsun.
Bak ne güzel söyledin ya. Üstüne bir de söz ustası.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah. Oy, burada durmuşam size konuşayım, başınızı ağrıtayım, gevezelik edeyim. Vallahi dilli düdük olmuşum.
Estağfurullah Memik Usta. Elinize dilinize sağlık.
Sağ olasınız, sağ olasınız. <laughs> Ya ben dükkana gidem, işe güce bakayım ya. Bak ben ne diyeyim Belgin Hanım. Senin bir kardeşin vardı Zekai. O nerede, ne oldu?
Aa, gitti. Evine gitti. Buradaydı, gitti o.
Kovboyculuk oynaydı. Ateş dansı yapıyordu. Aklı bir gidip bir geliydi.
Aklı bir gidip geliyor muydu?
Ha ha, aklı gidiydi. Aklı bir gidiydi, 6 aydan önce gelmiydi.
Görünüşte aklı başında bir adam gibiydi ama...
Hele sakin sakin duruyordu. Birden derleniydi.
Derlendi mi?
Ha ha. Benim çırağın elini ayağını az bağlamadı.
Esir alıyordu yani.
Ha ha, esir oluyordu ya.
Ay esir alıyormuş.
Belgin Hanımcığım kardeşiniz evde değil öyle değil mi?
Evde.
Ne?
Olsa söylemez miyim? Yok, hayır hayır, zaten iyi artık o. Ya, iyi. Hı hı.
Kafasına böyle tüyleri dikiydi. Yüzünü gözünü boyuydu. <laughs>
Ah! Boya mı? Tüy mü?
Tüysek mi?
Tüysek mi?
Ay sakin hanımlar, sakin olun. Sakin, sakin.
Böyle acayip acayip sesler çıkarıyordu. Oh, yo, yo, yo. <laughs> Deli ya.
Kız acayip sesler mi? Sesler mi?
Elbisemi sündürme. Kız sahiden sündürdü.
Acayip böyle danslar ediydi. Allah düşmanıma vermeye.
Ay korkunç. Ay çok korkunç.
Değil. Değil. Vallahi değil.
Korkunç, korkunç, çok korkunç. Düşmana göster, geri çek. Öyle korkunç. <laughs> Onun maniti ona akıl fikir vere. Neyse ben gidip dükkanda işler beni bekliyor. Çok sağ olun hanımlar, çok sağ olun. İltifatlarınız için sağ olun, her şey için çok sağ olun. Çok sağ olun, eksik olmayın. Hadi görüşürüz.
Hanımlar, ben sizin çaylarınızı tazeleyeyim. Ulan komodo ejderi gibi yalamış yutmuşsun köfteleri.
Sen bana bol bol çiğ köfte getirmek, ben burada hayatta çıkmamak abla.
Bakayım mutfağa kalmışsa getireyim. Bak sakın çıkma ortaya. Altın günümüzü rezil etme.
Altın.
Kızlar, ay Memik Usta neler söyledi öyle.
Ne söyleyecek canım? Türkü söyledi adam.
Ya Belgin Hanım'ın kardeşi Zekai hakkında neler söyledi?
Ayol aklı bir gidiyor bir geliyor dedi. Görüntüsü korkunç dedi. Ondan sonra kafasında tüyü var dedi. Bir de yüzü gözü boyalı dedi. Ay. Ya söyledikleri doğru mu acaba?
Vallahi bakın kızlar, bence bu işin altını daha fazla kurcalamayalım. Altın günümüzün de tadını kaçırmayalım.
Ay ne de tadımız kaldı sanki ya.
Tüy. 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 Bence tüyelim.
Ne diyorsun be?
Aman bırak, saçmalıyor canım.
Aman şekeri düşmüştür onun, bazen böyle oluyor işte. Şuradan ağzına bir lokma bir şey atıver.
Tüy. Tüy. Tüy.
Evde yok. Gitti dedi Belgin Hanım. Yani tehlike yok kızlar.
Aman iyi ki gitti, birden karşımıza çıksaydı.
Ay sus sus. Korkudan düşüp bayılır insan ayol.
Korkudan uçuk muçuk çıkarır insan.
Kızlar, ister misiniz Belgin bize yalan söylemiş olsun? Zekai aslında evdeymiş. Biz burada sessiz sessiz otururken bu sessizlikte zart diye karşımıza çıkıp bize bağırırmış.
Siz var altınları çalmak. Siz var izinsiz Siyu topraklarına girmek. Hırsızlar! Hırsızlar!
Hiç hoş değil hanımefendi. Bu yaptığınız hiç hoş değil.
Ay kusura bakmayın beyefendi. Ben de çok kızgınım, çok çok üzgünüm. İnanın gerçekten, inanın. Ben de en az sizin kadar üzgünüm.
Gözümden bile sakındığım biricik karımı size misafirliğe gönderiyorum. Böylece ne yapmış oluyorum?
Ne yapmış oluyorsunuz?
Onun size canını emanet etmiş oluyorum. Ama siz ne yapıyorsunuz? Canına kastediyorsunuz.
Ah kusura bakmayın efendim gerçekten.
Ay abartma Nizoş. Belgin Hanım özür diledi işte.
Ya yere düşseydin, kafan yere çarpsaydı, travma geçirseydin.
Kızılderili'yi görünce bir travma yaşadı zaten.
Yani ikinci bir travma da fazla gelebilirdi.
Neyse gidelim. Başımıza başka kaza bela gelmeden.
Dua edin kafası yere gelmedi. Yere gelseydi sizi mahkemelerde süründürürdüm.
Ay bağırma kulağımın dibinde Nizoş. Hadi koluma gir de beni götür eve.
Ama hiç hoş değil karıcığım. Koskoca kadın yalan söyleyip bizi kandırıyor.
Aa ne yalan söyleyip de kandırıyormuşum be. Allah Allah adama bak.
Evde yok dediğin şu tüylü ürkünç şey aniden karşısına çıkıyor. Hiç hoş değil.
Nizoş, bırak artık söylenmeyi canım.
Ya nasıl söylenmem? Üstelik sizi hırsızlıkla itham ediyor. Bana kalsa onları mahkemelerde süründürürüm.
Aa yetti ama. Git bildiğin yere şikayet et be. Mahkemeymiş, süründürülmüş. Şurada komşuluk hatırından dilimi tutuyorum. Açtırma benim bayramlık ağzıma.
Açarsan ne olurmuş be?
Hadi canım hadi. Kış. Kış kış kış. Hadi.
Aman yürü gidelim. Aa, bunlar ailece üşütük.
Hı. Hadi canım hadi yürü. Sizi misafir diye davet eden de kabahat.
Terbiyesiz.
Hadi canım hadi. Kış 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 hadi.
Asıl sen kış kış. Ben demiştim zaten bunlarla görüşülmez diye. Görgüsüz.
Al tüylü kardeşini başına çal.
Hiç hoş değil. Hiç hoş değil.
Hı. Al sen de kılıbık kocanı başına çal.
Aman ikramların da bir şeye benzese bari. Memik Usta'dakiler hariç tabii. Seninkiler beş para etmez, beceriksiz.
Hı. O yüzden löp löp götürüyordum börekleri. Boğazına dizilir inşallah.
Kocası da durup dururken boşamamıştır bunu. Bir kocaya sahip çıkamamış.
Güvey korkutan <laughs> ne olacak?
Bunları bana söyleyinceye kadar gidin aynaya da suratlarınıza bakın. Gudubet karılar.
Aa!
Hı. Kış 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 hadi. Kalk nem karılar.
Aa!
Hiç hoş değil, hiç hoş değil, hiç hoş değil.